4200 kilometre ortak sınıra sahip. Aralarında 147 milyar dolarlık ticaret hacmi var. Geçtiğimiz Şubat'ta 15 sayfalık ortak bildiri yayınladılar. Adına sınırsız ortaklık dediler. İkisi de büyük güç. İçlerinden biri Batı yakasında Ukrayna'ya savaş açtı. Diğeri bu hamleye temkinli yaklaştı. Çünkü Çin, 2011'den beri Ukrayna ile de stratejik ortaktı. Aslında 2000 öncesi Çin-Rusya ilişkisi sınırlı düzeydeydi. Zira iki ülke arasında sınır itilafları vardı. Putin'in inisiyatifiyle 2004-2008 arasında itilaflar çözüme kavuştu. Sınırlar askerden arındırıldı. Ancak bu durum orduların tatbikat yapmasına engel değildi. İlişkiler derinleşti. Zaman içinde devasa bütçeli enerji anlaşmasına da imza atıldı.
Çin 93'te net petrol ithalatçısı konumunda ve büyüyen ekonomisini doyurmak durumunda enerji bakımından da. Bu anlamda 2014'teki Putin'in yaptığı önemli enerji anlaşmalarından bir tanesi Siberya'nın gücü. 400 milyar dolarlık bir anlaşma, gaz anlaşması yapıldı.
Çin, hiçbir ülkeyle üçüncü ülke aleyhine müttefiklik ilişkisine girmez. Deng Xiaoping, 1982'deki Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda ülkesinin dış politikasını böyle özetliyordu. Eski Çin Devlet Başkanı Xiaoping'in bu sözleri hala geçerli.
Çin'in Tayvan endişesi çok ciddi bir endişesi var. Tayvan hususu ve farklı noktalarda bir gün aynı şekilde Çin aleyhine kullanılabilir kaygısıyla Çin bunları kesinlikle savunmaz. En büyük kaygılarından bir tanesi budur. Ve devletlerin toprak bütünlüğü, bağımsızlık, egemenliği Çin'in bütün devlet insanlarının söyleminde olan bir diskurdur.
Rusya, Çin'in sınırsız ortağı olsa da Ukrayna'da önemli bir ticaret ortağı. Tarım o ticaret kalemlerinin başında geliyor. Ayrıca limanlar Kuşak ve Yol Projesi kapsamında yapılan yatırımlar da mevcut.
Tarım ithalatı var. Ticaretin yaklaşık %33'ünü Mısır kapsıyor. Dolayısıyla Ukrayna hem tarım bakımından Çin stratejik önem arz ediyor. Konfüçyüs Enstitüsü var. Bu önemli, yani yumuşak gücünü de geliştirmeye çalışıyor orada. Stratejik gördüğü transit, kuşak ve yol için transit ülkelerden bir tanesi Ukrayna.
Çin, Rusya gibi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi. Konseydeki Moskova'ya yönelik kınama oylamasını veto etmedi. Çekimser kaldı. Genel kurulda da oy rengini değiştirmedi.
Şimdi buradaki duruş açısından baktığınız zaman Rusya'nın Ukrayna işgalini Çinliler bir kere fazlasıyla kabul etmiyorlar. Bu net, açık. Bunun tehlikeli boyutlara gideceğini de kendileri sıklıkla ifade etti. Yani çatışmadan yana olmadıklarını, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünden yana olduklarını ve Ukrayna-Rusya arasındaki ilişkinin de diplomasiyle çözülmesi gerektiğini ifade ettiler.
Bir defa kesinlikle ateşkes ve insani yardımın öncelikle ivedilikle olmasını her türlü belirtiyor. İkincisi de sürecin diyalog ve müzakereyle ilerlemesi. Yani başından beri aslında diyalog ve müzakere. Hatta ve hatta yani Rusya'nın söylemine belki birazcık ters olabilecek şekilde Minsk Anlaşması ve Normandiya formatlarını da Xi Jinping Putin'le olan görüşmesinde, telefon görüşmesinde ve Xi Jinping'in farklı söylemlerinde bunu görüyoruz.
Çin, Rusya'ya yaptırım uygulamayan ülkelerden biri. Ancak bundan dolaylı da olsa etkilenmesi söz konusu. Bu açıdan Pekin'in alacağı pozisyon dikkatle takip ediliyor.
Çin şimdi belli Rus devlet tahvillerini almaya başladığı yönünde bir haberler çıktı. Şimdi bu ilk başta aslında Çin Rusya'yı kurtarıyor gibi gözüküyor. Fakat şöyle bir durum var. Çin kendi ithalat güvenliğini de güvence altına almaya çalışıyor bir anlamda. İstikrarı bozabilecek herhangi bir eylem, herhangi bir bölgesel çatışma Çin'in uluslararası hedeflerine ters. Hiçbir zaman bu yüzden Çin baştan işgali, ilhakı, çatışmayı istemez. Afganistan'da da istemedi, Kazakistan'daki son durumda da istemedi. Kendi çıkarları için bunu istemez.
Bugün dünyada doların geçerli para birimi olduğunu ilan eden ülkelerin başında Çin geliyor. Çünkü neredeyse 3,5 trilyon dolarlık rezervleri var. Dolar rezervleri. Bir de 1 trilyon dolara yakın Amerikan hazine bonosu almış durumdalar. Dolayısıyla hani 4,5 trilyon dolarlık piyasayı Çinliler harekete geçiriyorlar. Yani doların para birimi olarak, uluslararası bir para birimi olarak kalmasında Çin'in de etkisi var.
İki büyük gücün dış politika hedeflerinde de ciddi farklar var. Rusya çok kutuplu sistemde tek kutup olmayı hayal ediyor. Çin'in dış politikasındaysa böyle bir anlayış yok.
Çinliler şu anda hani klasik Çin politikasını uyguluyorlar. Bekleyip seyrediyorlar. Ama yine ortada bir politika. Ne Batı yanlısı ne de tam olarak bir Rus yanlısı. Tam bir denge politikası değil ama örneğin şunu ifade edeyim. Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında 7 trilyon dolarlık bir bağımlılık var. Şimdi Çin Halk Cumhuriyeti bunu kaldırıp da kenara atamaz.
Aralarında çok ciddi farklar var. Bir defa Rusya'nın baştan beri konuştuğumuz en büyük hedeflerinden bir tanesi Çin'in aksine kendini büyük bir güç olarak kabul ettirmek. Bütün dünyaya meşru büyük güç olarak kabul ettirmek. Çin'in hiçbir söyleminde bunu bulamazsınız. Büyük güç olmayı reddederler. Şimdi Obama döneminde Çin'e G2 teklif edildi. Çin bunu kesinlikle reddetti. Yani G2 olmayı büyük güç olarak kabul edilmek yani Çin'in devlet anlayışında yoktur.
Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya Federasyonu stratejik güvene dayalı ilişkiyi inşa etmeleri zaman aldı. Ancak Rusya'nın askeri güç hamlelerinden Çin'in memnun olmadığı açık. Zira Pekin ne Kırım'ın yasa dışı ilhakını tanıdı ne de Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne müdahaleyi meşru gördü. Çin, her iki tarafın barış içinde yaşamasını istiyor.